XADV 750'de önde fren sistemi radyal monte dostlar. 2.1 yani 210 çıktı. Biz bunu 250 kilopascal olarak ayarlayacağız. XADV 750'nin ön freni dostlar müthiş duruyor. Çift disk, her diskte çift piston, toplam 4 tane pistonla frenleme yapıyor. Ön lastik üzerinde. Evet, 2.5 bar olarak ayarladık. Sibop kapakları bile çok güzelmiş. Yani biraz bir zahmet. Fiyatını konuşacağız da. 895 bin liraya. Bunlar normal ya. Değil mi? Burada nerede sibop? Bu tarafta olması lazım. Arka lastiğimizi de 280 kilopascal yani 2.8 bar olarak bakalım öncesinde kaç bar çıkacak. Evet, 2.4 çıktı bu da. Şu şekilde 2.8 bar olarak ayarlayacağız. Çok yumuşak, araziye de uygun dişli yapısıyla ve yanal parçaları da büyük büyük olması sebebiyle viraj performansının da iyi olacağını düşündüğüm Bridgestone kalitesiyle çok güzel bir lastik çifti tercih edilmiş. Her jantları görüyorsunuz dostlar. Tabii ki tel ama tubeless bir lastik. Yani iç lastiği bulunmayan bir lastik. Arka lastiğimiz de tamam. Şimdi yola çıkalım.